Arkadaşlar yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yabancılarla kapışıyorum. Bu gözlüklü arkadaştan önce biraz alıştırma yapacağız. Bu arada bu tarz kapışma videoların devamı için videoyu beğenebilirsiniz. Sözü fazla uzatmıyorum. Direkt yapıştırıyorum abi. Gel kardeş. Oğlum o bayrak ne? Bayrak nerenin bayrağıydı ya? Dur tamam. Bunu alacağız. Sıkıntı yok arkadaşlar. Hiç problem değil. Arkanıza yaslanın ya. Hiç problem değil. Abi burası neresi biliyor musunuz? Burası hoppala ya Japonya ya Çin. Ama sanki bir tık daha bana Japonya gibi geliyor. Şu neymiş lan? Burada bir şey gördüm. Abi burası Kore falan da olabilir gerçi ama yani direkt <laughs> o alfabeyi görüp Japon... Abi burası bence Japonya ya. Ya net burası, ben size bir şey söyleyeyim mi? Abi burası Japonya. Hatta Osaka abi. Osaka burası. Burası Ozak. Hop nereyi? Güney Kore'yi mi işaretledin? <laughs> Allah cezanı vermesin seni ya. Neyse arkadaşlar bitireceğiz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yabancılarla kapışırım abi. Hiç problem değil. Abi burası neymiş? Radegast. Abi sanki birazcık Rusya vibe'ı aldım ama tam emin değilim arkadaşlar. Bu neymiş lan? Şöyle bir ilerleyelim. Şöyle bir ilerleyelim. Neyse tamam. O espriyi yapmayacağım ya. <laughs> O espriyi yapmayacağım. Arkadaşlar bu arada GeoGuessr'ı sevdiyseniz devamını çekebilirim. Videoyu beğenebilirsiniz. Yabancılarla kapışmak daha zevkli oluyor. Direkt olaya girebiliriz. Abi burası Balkan ülkelerinden Whitlow, Bustov, Witkov, Melç. Abi burası var ya. Çekoslovakya falan ya. Şöyle bakalım. Yani İsviçre, İtalya, Monaco, Sırbistan, Kosova. Oğlum bir dakika. Nerede? Çekya diyeyim ya. Bu taraflar falan abi. Hop. Arkadaşlar. Bakın. Yani bir şey demiyorum. Şu an bir şey demiyorum abi. Şu an bir şey demiyorum. Eleman da yakın işaretlemiş ama ben daha yakın işaretledim. Şimdi <laughs> oğlum burası, bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu arada ben öyle güneşe falan da bakmam ha. Tamamıyla hissiyati bir şekilde oynuyorum ben bu oyunu. Yani toprak dokusuna bakıp anlıyorum. Burası arkadaşlar. Burayı bulamadım yalnız. Oğlum sen nereye işaretledin hemen lan? Abicim Bangladeş, Japon yok o taraflar değil. Abi ya şuralar falan galiba ya işaretledik ama. Hop. Evet. Yani Afganistan eleman daha yakın. Oğlum sen bu taraflarda mısın? Birleşik Arap Emirlikleri. Okey tamam. Fena değil. Kafa kafaya gidiyoruz. Ben yabancının kapışanını severim abi. Hemen şöyle baktık. Argadonya, Estibalis. Abi Balkan ülkelerinden bir tanesi ama Estibaris.
Abi neresi lan burası? Argadonya. Slovenya falan mı oğlum buralar? Bak sanki o taraflar gibi geldi bana. Arda Venya. Abi tam böyle bir nokta atışı yaparsam efsane puan alırım bence. Varazdin, Çekoveç, Graz. Abi Zagreb. Neresi olabilir? Şimdi eleman da bakıyor. Argandona, tamam mı? Argandona arkadaşlar. Argandona diye bir yer. Argandona diye bir yer varsa kardeşim o muhtemelen bu kısımlarda falan abi. Bu kısımlarda. Argandona, Münih falan çıkmayacağız oraya. Argandona neresi ya? Cenova, Venedik, Slovenya, Saraybosna, Sırbistan falan da olabilir belki. Yok, Sırbistan olamaz ya burası. Burası bir tık daha gezelim mi şöyle? Bir tık daha gezeyim mi abi? Bir tık daha gezelim. Ya Argadona abi Macaristan falan mı lan? Ya şuralar falan ya. Hop. Portekiz mi? Yuh. Oğlum bu eleman bak bizi geçmeye çalışıyor ha. Portekiz. 1.5 hasar. Okey. Sıkıntı yok kardeş. Abi bu eleman ne? Burası Afrika ya. Vereyim mi buna bir Afrika abi? Vereyim mi buna bir Afrika? Bir kendine gelsin. Burası Demokratik Kongo Cumhuriyeti. 15 saniye. Bak psikolojik baskı yapıyorum. Şu an böyle bir eli ayağı titredi. Lan burası neresi falan. Nereye işaretleyeyim? Hoppa. <laughs> Arkadaşlar kapışırım. Bak net kapışırım. Öyle güneşe falan bakmam ben kardeş. Çift kişilik kaşar. Pardon hasar. Abi burası ne biliyor musun? Lan şu şeye bir bakayım. Evet hızlı geçme. Sanko, Ranko, Sabrino, Rancho. Abi burası Meksika olabilir. Şu an bir ufaktan bir Meksika vibe'ı aldım buradan. Neymiş lan? Doçu bilmem ne. Hiç anlamadım abi. Anlamadığım bir dil. Yalnız ben buradan çok fazla uzaklaşmak istemiyorum. Çünkü şu şekilde bir olaya girmem lazım. Burası arkadaşlar çok böyle Meksika vibe alıyorum buradan. Oğlum ilerlesene lan, hiç ilerlemiyor ya. Buradan çok pis Meksika vibe alıyorum ama Brezilya tarafları da olabilir. Şöyle gidelim bir. Evde bir şey yazıyor mu? Abi ben çok uzağa gitmeyeyim. Bir dakika ileride. Abi ya Brezilya ya Meksika ya. Ya verdim Kolombiya abi hadi.
Arkadaşlar. Yani öyle bakın, yabancıların kendisiyle kapışıyorum. Yorumlar size ait. Bir şey diyemeyeceğim yani. Arkadaşlar bu videomuzun sponsoru Detective Dotson'dan biraz bahsetmek istiyorum. Oyun başı belada olan bir dedektifin günümüz Hindistan'ında geçen bir macerasını konu alıyor. Oyunda bulmaca öğeleriyle birlikte keyifli bir grafik yapısı sunan bu oyun şu an Steam'de demo olarak ücretsiz. Oyun tam olarak aslında kılık değiştirme, bulmaca çözme, dost ve düşmanı ayırt etme ve birçok daha yenilik barındıracak gibi görünüyor. Detective Dotson 2024'ün ikinci çeyreğinde tam sürüm olarak Steam'de çıkacak. Bir göz atmanızı tavsiye ederim. Abi bu sefer İsveç'le mi kapışıyoruz? İsviçre miydi o? İsveç miydi? Hangi bayraktı? Abi hissiyatı olarak biliyorum. Bakın. Direkt oğlum burası Türkiye. Hatta Ümraniye. <laughs> Ümraniye'ye çok benziyor lan burası. Dur. Şöyle bir ilerleyeceğim. Burası var ya net Brezilya'da. Yok Brezilya değil. Bakayım bir. Abi burası Yunanistan. Bak çaktım abi ona. Şimdi bak iyi seyredin. Atina dedim, tamam mı? Bak çaktım. Psikolojik baskı 15 saniyesi var. Hoppa. Oğlum Atina ya daha yakın işaretlemiş ya. Neyse kafa kafaya gidiyoruz. Kafa kafaya gidiyoruz. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Bunu da indireceğiz. Hiç problem değil. Burası neymiş abi? Hotel Camino Real. Burası neresi biliyor musunuz? İtalya. <laughs> İtalya. Hatta Roma diyorum. Roma değildir ya. Napoli'dir burası. Bakayım be. Kolezyum Melozyum. Yok tamam, burası ormanlık kısım. Abi şuralar falan mı ya? Çok da uzağa işaretlemek istemiyorum. Neyse abi tamam. Yapıştır. Verdik psikolojik baskıyı. Verdik psikolojik baskıyı. What? Tabelaya çok inanmıştım ama ya. Lan bir yazılarda bir garip geldi. Bunlar İtalyanca değil dedim ama son anda böyle var ya. Patates olduk ya. Neyse tamam şöyle ilerleyelim. Tamam sıkıntı yok arkadaşlar. Öyle güneşe müneşe bakmıyoruz. Yok kuzey yarım küre. Yok güney yarım küre. Yok bilmem ne. Vırt zırt öyle bir şey yok kardeş. Biz hissiyatı çözüyoruz, tamam mı? Hissiyatı çözüyoruz. Burası İngiltere olabilir. De bu yol çok uzun abi. Yol çok uzun. Biraz daha hızlı gideceğim. Yol bayağı uzun. Umarım elemanın memleketi çıkmaz abi. Bu arada ben hiç yurt dışı görmedim. Bakın hiç yurt dışı görmeden bunu yapıyorum. Pontencio, Pol, Carburanti, Abi İtalya gibi lan. Bak burası İtalya gibi ha. Tamam bir kalsın. İtalya gibi.
Lan. Villanova Marchesana. İtalya değil abi. Lan oğlum. Ya şuralar falan diyeceğim artık. Tamam, tahmin et. Hop, ben daha yakınım baba. İtalya mıymış lan? Bakacağım. Harbiden İtalya'ymış. Ama üst kısımları. Tamam, okey. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Başa baş gidiyoruz. Burası net İngiltere. Vereyim mi lan İngiltere'yi? Bir dibi düşsün elemanın. Ha? Burası bak net İngiltere. Direkt yeşilliğinden tanıdım ya. Yani şöyle ilerleyelim ama bakayım abi elemana. Abi burası net İngiltere bakın. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ama şu ileri doğru bir ilerleyeceğim. Bu eleman ilerlemiştir. Hiçbir yazı yok. Lan nereye işaretledin terbiyesiz? Burası İngiltere ya. Aga şu termik santraller falan. England, hatta Birmingham. Değil, şuralar falan. Nottingham, Zartürk. Çekya'ymış. Abi. Bir dakika dur. Dur, buna benim şey atmam lazım. Tabii senin oralar kardeş. Gezmişsindir yani. Bak ben hiç Avrupa'ya çıkmadım. Her türlü kapışırım. Neyse tamam. İngiltere'ye çok benzettim ama ya yeşilliğinden. Burası bence ata bir bakayım abi. İngiliz atı mı o? Sanki Balkan ülkelerinden bir tanesi gibi geldi de. Ya niye ilerlemiyor bu? Abi bak. Bu gözlüklü arkadaş benim bilgisayarıma virüs bulaştırmış. Bak ilerleyemiyorum. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Sarı mı lan o tabela? Lan bir dakika dur. Dur, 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 dur. Yakaladım galiba. Dur. Şuradaki. Ay hiçbir şey yazmıyor ya. E oğlum nasıl tutturacağız burayı? Hiçbir şey yazmıyor. Eleman da bulamadı. Çok güzel kanka. Sarı mı o? Abi şuna bir bakayım. Bir dakika. Dur. Oğlum ne İngiltere'si lan? Burası var ya net Afrika ülkelerinden bir tanesi. <laughs> Afrika, hatta sana var ya Tanzanya'yı çakıyorum, güle güle kardeş. Güle güle, benle oynamayacaktın. Bu arada Brezilya falan da olabilir. Brezilya falan da olabilir. Abi ne dedim? Venezuela işte o kısımlar. Neyse tamam, o da bayağı uzak şey yapmış. Çift kişilik kaşar şey hasar yedik. Şimdi Yalnız elemanla oyunun sonu gelmiyor arkadaşlar. Plakalar sarı değil. Burası kesinlikle İngiltere değil. Hemen bakıyoruz. Barfup, Im, Sommer, Seriyen. Gratis. Oğlum ne bu? Abi Almanya. Almanya yani burası. Almanya ama neresi? Bence Frankfurt diyorum ya. Burası Almanya. Verdik mi abi psikolojik baskı? Oğlum senin o taraflar bilmen lazım. O Viyana'ymış. Tamam. Çok fazla puan kaptırmadık arkadaşlar. Çok fazla puan kaptırmadık. Viyana. Okey. Ben bu elemanı tokatlarım ama bak net diyorum size. Ben bu elemanı tokatlarım aga. Burası net İngiltere bu arada. <laughs> Her yeri İngiltere diyorum değil mi? Ben bu elemanı tokatlarım aga. Hadi oğlum bir şey falan. Park ve Bahçeler Müdürlüğü. Hadi. Oğlum tabela mabela hiçbir şey yok mu ya? Gözünü seveyim. Burası neresi olabilir? Yani şu yeşillik falan Avrupa ülkelerinden bir tanesi. Yani ETS'de giderken bayağı görüyorduk. Hatta buralar Balkan ülkelerinden bir ülke olabilir arkadaşlar. Balkan tarafı yani şöyle hemen bakacağım. Yani şuralar falan abi. Avusturya, Slovenya, oğlum işaretledi. İşaretledi. Ben nereyi işaretleyeceğim? Krakow. Abi şöyle bir şey diyorum ya. Hop. Aga puan vermedik. Puan vermedik. Ondan aldık. Çok güzel. 3 kat hasar. Yapıştır kardeş. Oğlum ne kadar uzun sürdü. Gözünü seveyim. Bu nedir ya? Burası net Brezilya baba. Çocuktan tanıdım. Burası net Brezilya. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ama şöyle emin olmak için ilerleyeceğim. Burası Brezilya ya. Burası net Brezilya. Ya Venezuela falan o taraflar yani. Çocuktan tanıdım. Oo, Skol mü? Bir dakika dur. Ama ben markaya güvenmiyorum. Az önce markaya güvendik. Sıkıntı yaşadık abi. Abi burası ya net Brezilya ya. Ben buna bir psikolojik baskı vereyim abi. Kolombiya hatta. Kolombiya şöyle buralar ya. Guyana, Bolivya, Peru değildir ya. Bolivya'dır abi bence burası ya. Az o vibe'ı aldım. O kafalar. Böyle Bolivya kafaları abi.
Hop. Ya sen gitmişsin direkt Brezilya'yı. Adam var ya ortalamış. Yemin ediyorum böyle bir şey olamaz ya. Ortalamış. Bence güzel kapıştım. Yani ilk eller için hiç fena değil arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bir yazın. Devamını isterseniz de videoyu beğenebilirsiniz. Duruma göre olaya akarız. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.